Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere VMware Workstation ile Windows doksan beşin kurulumunu anlatacağım. Öncelikle File menüsünden veya kısa yoldan şuradan yeni bir sanal makine oluşturuyoruz. Typical seçip ileri, daha sonra ikinci seçenekten Windows doksan beş I S O'muzu nerede seçiliyse oradan buluyoruz. Aç diyoruz. İleri diyeceğiz. Buradan istersek adını değiştirebiliriz. Ben değiştirmeyeceğim. İleri diyoruz. Tekrar ileri. Ve bitiriyoruz. Daha sonra bunun için Windows doksan sekize de ihtiyacımız var. O yüzden Edit Virtual Machine seçip Add diyoruz. Ve buradan yeni bir C D sürücü ekliyoruz. Use I S O Image, ileri. Buradan da Windows doksan sekizi seçiyoruz. Ve bitiriyoruz. Tamam diyoruz. Daha sonra V M seçeneğinden Power'dan Power On, Power On to Firmware seçiyoruz. Ki BIOS'a ulaştırmamız için açılışta ekranı tıklıyoruz. Boot menüsünden C D ROM'u üste alıyoruz. Daha sonra F ona tıklayarak başlatıyoruz kaydedip. Buradan iki numarayı seçiyoruz. Boot from C D ROM'u. Daha sonra tekrar iki numarayı seçiyoruz. Burada Fdisk yazıyoruz. Bize büyük sürücü hard diskimiz olduğu için bunu kabul edip etmediğimizi soruyor. Evet diyoruz. Daha sonra bir numaralı seçeneği seçip tekrar biri seçiyoruz. Buradan hayır diyoruz. Çünkü daha gidemeyeceğiz.
Biz diskimizi üçe böleceğimiz için ana diskimizi ilk önce yarı yarıya bölüyoruz. elli yüzde yazarak. Devam etmek için E S C'ye basıyoruz. Buradan tekrar bir numaralı seçenek. Ardından iki numaralı seçiyoruz ki yeni disk bölümleri oluşturabilelim. Burayı aynen bırakıp Enter'a basıyoruz. Sonra E S C ile devam ediyoruz. Buradan tekrar yarıya bölüyoruz. Ve üç tane diskimiz olmuş oluyor. Bir daha Enter diyoruz. Ve C, D ve E sürücülerimiz hazır durumda. E S C ile devam ediyoruz. Ve uyarı alıyoruz. Çünkü etkin bölümü daha atamadık. iki numaralı seçeneği seçiyoruz. Enter diyerek. Etkin disk primary C'de olduğu için bir numaralı seçeneği seçiyoruz. Enter diyoruz. Devam etmek için E S C ile devam ediyoruz. Artık uyarımız olmadığı için E S C tuşuna basıyoruz. Yeniden başlatmamızı istiyor. Bir daha basıyoruz. Şimdi buradan V M menüsünden Power'dan Restart diyoruz. Tekrar C D'den başlatıyoruz. Yeniden C D ile F sürücümüzün içine giriyoruz. Daha sonra C D bin doksan sekiz yazıp disklerimize format atıyoruz. Uyarı geliyor. Tüm veriler gideceği için evet diyoruz.
Bir isim vermemizi istiyor. Ben disk bir diyeceğim. Enter diyorum. Aynı işlemi D ve E sürücülerine de uygulayacağız. Buna da disk iki diyorum. Buna da disk üç. Daha sonra C D, daha sonra E'nin içine giriyoruz. G'nin içine C D bin doksan beş yazıyoruz. Yani dir yazarak dosyalarımızı görüyoruz. Daha sonra E'ye geçiyoruz. M D doksan beş isminde yeni bir klasör oluşturuyoruz. Daha sonra bu klasöre giriyoruz. Daha sonra G sürücüsündeki her şeyi buraya kopyalıyoruz. Yıldız nokta yıldız komutuyla. İşlem bittikten sonra setup yazıp Enter'a basıyoruz. Kur işlemimiz başlıyor. Tekrar Enter'a basıyoruz. Bu diskleri tarıyor.
Bir sorun yok. Oklar yardımıyla Exit'e gidip Enter diyoruz. Ve kurulum başlıyor. Devam diyoruz. Lisans sözleşmesini kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Tekrar ileri. Buradan Custom seçiyoruz. Özel olarak. Daha sonra lisans sözleşmemizi girmesini istiyor. Sözleşme kodumuzu yazdıktan sonra ileri diyoruz. Buradan isim verebiliriz bilgisayarımıza. Kullanıcı ismi. İleri diyoruz. Tekrar ileri diyoruz. Buradan seçenekleri seçiyoruz. Video kartı, ses kartını ve ağ bağlantısını bulabilmesi için ileri diyoruz.
İşlem tamamlanınca Accessories'ten oyunları, masaüstü resimlerini, karakteri, yapısını, haritasını seçiyoruz. Tamam diyoruz. İsterseniz daha fazla şey de seçebilirsiniz. İleri diyoruz. Buradan T C P I P'yi eklememiz gerekiyor. Add diyoruz. Protokol. Tekrar add. Microsoft T C P I P. OK. Buradan herhangi birisini kayıtlı olarak seçiyoruz. Eklenmiş oldu. İleri diyoruz. Buradan tekrar istersek değişiklik yapabiliriz. İleri diyoruz. Buradan ayarlar geliyor. İstersek değişiklik yapabiliyoruz. Buradan. Tekrar ileri diyoruz. Buradan hayır seçeneğini seçiyoruz. Çünkü diskten başlatmayıp artık hard diskimizden başlatması için disk desteği istemiyoruz yani. İleri diyoruz. Tekrar ileri. Ekleme işlemimiz başlıyor ve bekliyoruz. Ve sonlandırıyoruz. Tamam diyoruz. Bilgisayarımız yeniden başlıyor. Artık hard disk üzerinden çalıştırabiliriz. Enter diyoruz.
Kullanıcı adı yazabiliriz. Tamam diyoruz. Yazılımları kontrol ediyor. Saat dilini seçmemizi istiyor. İstersek. Ben buradan Atina, Helsinki, İstanbul seçiyorum. Apply deyip tamam diyoruz. İleri diyoruz. Yazıcı seçmemizi istiyor. Biz seçmeyeceğiz. Cancel deyip bilgisayarı yeniden başlatmak istiyor. Tamam diyoruz. Hard disk'ten Enter'layıp herhangi bir tuşa basmamızı istiyor. Şifre yazmadık biz. Enter deyip direkt geçebiliriz. Ve masa üstüne geldik. Böylece Windows doksan beşi kurmuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yararlı olduysam ne mutlu bana.